yirmi yedi nolu soruda yukarıda A B C D E F düzgün altıgeninin bir kenarı üç birimdir. G A B doğrusal ve E G kesişen F A eşit H olup G A iki birimdir. D E G açısı X olduğuna göre tanjant X değeri kaçtır? Düzgün altıgenin bir kenarı üç, dolayısıyla diğer kenar uzunlukları da üçtür. Düzgün altıgende bir iç açı ölçüsü yüz yirmi derecedir. D B'yi çizelim. D B C otuz otuz yüz yirmidir. Bu üçgende otuzun karşısı üçgen, yüz yirmi karşısı üçün kök üç katından üç kök üçtür. Şu açıya doksan, şu açıya doksan kalır. D B G T dikdörtgeni çizelim. Şu parça beş iken bakın şu parça beştir. E T arası iki olur. D B arası üç kök üçgen, T G arası üç kök üç olur. T E G dik üçgeninde bakın şu açıya A diyelim. Bu dik üçgende tanjant A karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan üç kök üç bölü ikidir. Bizden bakın tanjant x yani geniş açının tanjant değeri isteniyordu. Bu durumda tanjant x bu ifadenin eksilisidir. Yani eksi üç kök üç bölü ikidir. Bu durumda doğru yanıt D'dir.